Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Öncelikle bu kanalda sadece olanı biteni değil, olabilecekleri de anlatıyorum. Bu yönüyle takipte kalmanızda fayda var. Değerli arkadaşlar, son on iki gündür Orta Doğu'da Filistin ile Hamas arasındaki çatışmada çok büyük acılar var. Filistin halkına yönelik yapılan bu topyekün saldırıya Batı umursamaz bir şekilde davranıyor, yeniden ikiyüzlülüğünü gösterdi. İslam dünyasında ise baktığımızda buna yönelik ciddi tepkiler olmadığını görüyoruz değerli arkadaşlar. Maalesef bu Orta Doğu'nun kaderi, olup bitenler burada olan yeri etkiliyor ve ateş düştüğü yeri yakıyor. İsrail'in Filistin halkına yıllardır bu yapmış olduğu zulmü kınamak istiyorum. Evet, İsrail ile Hamas arasındaki çatışmanın büyümeye başlaması piyasaları da etkiledi. İçeride borsada düşüş var. Yine altında, gümüşte ve petrol fiyatlarında yükselişin devam ettiğini görüyoruz. Bu çatışmanın bölgede devam etmesi piyasaları elbette etkileyecektir. Ancak önümüzdeki dönemde eğer daha da genişlerse, özellikle İran'ı, Suriye'yi, Lübnan'ı, hatta Mısır'ı da içine alırsa işler çığırından çıkar değerli arkadaşlar. Ancak bu ikinci senaryoyu öngörmüyorum. Umarım bu çatışma kısa bir sürede biter ve karşılıklı bir anlaşmayla bu kan bir an önce durur. Son bir buçuk aydır yükselen A B D dolar endeksi var, yükselen tahvil faizleri var ve bu İsrail ile Hamas arasındaki çatışmanın başlaması ile beraber F E D üyelerinden açıklamalar gelmişti. Geçen hafta özellikle F E D'in faiz artırımında sona geleceklerini söylediler ve bu ölçekte dolar endeksinin yukarı yönlü gitme iştahı düştü. Ama A B D on yıllık tahvil faizlerinde halen yukarı yönlü bir hareket olduğunu görüyoruz. Burada beş seviyesini takip edeceğiz. yüzde beş seviyesi arkadaşlar çok kritik bir bölge. O bölgenin aşılması bu hem A B D açısından hem de dünya ekonomisi açısından bize büyük riskler getirecektir. Yine on yıllık tahvil faizlerindeki yükseliş Amerika'nın borç yükünü de artırıyor. Bu da A B D ekonomisinin daha erken bir şekilde resesyona girmesine neden olabilir. Yani o Fed'in öngördüğü yumuşak iniş değil, aşağı yönlü sert inişler gerçekleşebilir. Bu durumda arkadaşlar özellikle artık Fed'in faiz arttırımında zaten sona geldiğini biliyoruz. Yeniden faizleri düşürmek için adım da atmasına neden olacak. Projeksiyonumuz bağlamında zaten Fed'in iki bin yirmi dört yılı ilk çeyreğinden sonra artık faizleri indirme yönünde ve bilançoyu arttırma yönünde hareketler yapacağını öngörüyorduk ve bu projeksiyon çerçevesinde elbette düşen faizler ve parasal genişleme altını, gümüşü, bitcoin'i destekleyecek. Yine ekonomideki duruma göre A B D borsalarında da yukarı yönlü hareketi destekleyecek.
Bu grafikte A B D'nin borç yükünün iki bin yirmi yılı sonrası ne kadar korkunç bir şekilde arkadaşlar arttığını görüyoruz. İşte bu borç sarmalı Amerika'nın tekrar tahvil ihraç etmesine neden oluyor. Tahvil ihraç ettikçe ödemesi gereken faiz artıyor ve bu şekilde bir sarmala girmiş durumda. İşte bu resim, bu tablo arkadaşlar A B D ekonomisi için iki bin yirmi dört yılında alarm zilleri çalacak. İşte bu noktada da altın, gümüş ve bitcoin için çok önemli bir yükseliş zemini oluşacak. Fed'in faiz artırımında sona geleceğini hep konuşuyorduk ve Fed faiz tahmin aracında baktığımızda Fed'in bir Kasım'daki toplantıda faizleri sabit bırakma olasılığı yüzde seksen sekiz nokta sekiz, Aralık ayında Fed'in faizleri sabit bırakma olasılığı yüzde altmış bir seviyesinde bulunuyor. Son toplantı otuz bir Ocak tarihinde ise Fed'in faizleri sabit bırakma olasılığı yüzde elli iki. Bu yönüyle de iki bin yirmi üç yılında artık Fed'den herhangi bir faiz arttırımı beklemiyorum. Piyasada beklemiyor. Aksine iki bin yirmi dört yılında Fed frene basmak zorunda kalacak. Euro tarafında enflasyonun azaldığını görüyoruz. Euro bölgesinde enflasyon yüzde beş nokta iki idi önceki ve beklenti dahilinde yüzde dört nokta üç geldi. Şöyle grafik üzerinde de baktığımızda Euro bölgesinde enflasyon iki bin yirmi iki yılının on birinci ayında yüzde on nokta altı seviyesine gelmişti ve burada da arkadaşlar enflasyonun kademeli olarak aşağı doğru düştüğünü görüyoruz. Yani Euro bölgesinde de enflasyonun beli kırıldı. A B D'de enflasyonun beli kırıldı. Bu iki büyük ekonomi iki bin yirmi dört yılında artık parasal genişlemeyi düşünmek zorunda kalacaklar. Ve içeride konut satış verileri geldi. Öncelikle arkadaşlar gayrimenkul satışlarında iki bin yirmi iki yılında konutun payı yüzde kırk beş nokta dokuzdu. iki bin yirmi üç yılında ise bu oran yüzde kırk bir nokta dörde gerilemiş durumda. Yine öteki tarafta arkadaşlar tarla ve arsaların ise payının arttığını görüyoruz. Konut piyasası daralırken tarla ve arsa piyasası ne yapmış? Genişlemiş durumda. Konut satışlarında iki bin on yedi yılından beri arkadaşlar genel anlamda yüz bin seviyesinin üzerinde satışlar vardı ve bu yılın Eylül ayında, iki bin yirmi üç Eylül ayında konut satışlarında yüz iki nokta yedi bin seviyesi görüldü. Son yedi yılın en düşük rakamına geldik. Konut satışlarında azalış var. Son iki aydır konut fiyat artışları enflasyonun altında geliyor. Yani Temmuz ve Ağustos aylarında arkadaşlar dikkat ederseniz daha önceki dönemlerde sürekli bu kırmızı olan konut satışları sürekli enflasyonun üzerinde seyrederken özellikle arkadaşlar son iki aydır burada konut fiyatları enflasyondan ayrışmış durumda. Yani fiyatlar artıyor Ama enflasyon oranında artmıyor, enflasyonun altında kalıyor. Bunu nasıl okumalıyız? Evet, konut fiyatları T L bazında artarken, yani nominal bazda artarken burada reel anlamda enflasyonun altında kalıyor. Yani konut fiyatların T L bazında düşmeyecek ama enflasyonun altında kalacak. Çünkü iki bin yirmi yılından iki bin yirmi iki yılı sonuna kadar artan bir konut piyasası vardı ve bu piyasa belli bir doygunluğa ulaştı. Bu yönüyle de arkadaşlar önümüzdeki süreçte, yani bir yıl ya da iki yıllık süreçte konut fiyatlarında ciddi artışlar olmayacak. Konut fiyatları dinlenecek. Neden? Çünkü burada özellikle arkadaşlar mevduat faizlerindeki yükseliş var. Özellikle konut almak isteyenler krediye ulaşmakta güçlük çekiyorlar ve konut piyasasında bulunan büyük aktörler, yani buradaki büyük alsatçı aktörler piyasadan çekilmiş durumda. Bu yönüyle de konut fiyatlarındaki artış enflasyonun altında kalacak. Otomobil piyasasında ise daha önceki dönemlerde birinci el sıfır araç bulmak çok çok zordu. Buna ulaşılamıyordu. Ancak baktığımızda arkadaşlar yeni yeni büyük kampanyalar var. Çok sayıda marka kampanya yapmaya başladı. Yani birinci el oto fiyatlarında burada arkadaşlar düşüş olduğunu görüyoruz. Çünkü talep daralması söz konusu. Bunun da temel nedeni artık otomobil bir yatırım aracı olarak görülmüyor. Bir diğer nokta ise otomobil kredi faizleri de yüksek durumda. Zaten insanların da gelirleri gittikçe azaldı. Bu durumda otomobil piyasasını olumsuz etkiliyor. Tabii birinci araçta kampanyalar yapılırken ikinci el araçlarda da fiyat düşüşlerinin önümüzdeki dönemde devam etmesini bekliyorum. Merkez Bankası'nın yılın sonuna kadar üç tane toplantısı var. İlk toplantısı yirmi altı Ekim tarihinde ve arkadaşlar bu toplantıda Merkez Bankası'nın faiz kararı oldukça kritik olacak. Bu Orta Doğu'daki kargaşa ortamında Merkez Bankası'nın elbette buradaki alacağı reaksiyon hem dolar T L'yi hem de borsayı etkileyecektir. Şimdi özellikle Mehmet Şimşek seçim sonrası farklı ülkelere gitti ve burada arkadaşlar bir para arayışına girdi. Bu son bölgedeki çatışma ortamında Türkiye'ye yabancı sermaye girişi oldukça zor. Zaten şunu da söylüyorlardı raporlarında, seçime kadar bekleyeceklerini ve seçim sonrası mevcut duruma bakacaklarını ifade etmişlerdi. İşte bu son İsrail ile Hamas arasındaki çatışma ortamı da Türkiye'ye sermaye girişini azalttı. Peki bunun sonuçları ne olur? Özellikle yılın sonuna doğru hem kamunun hem şirketlerin hem de bankaların ciddi anlamda döviz ödemeleri var. Ancak içeride döviz oldukça kısıtlı olduğu için burada ödeme güçlüğü yaşanacak. Mehmet Şimşek de para turuna çıktı. Para bulunmadı. Bu ortamda da gelmesi zor.
Bu yönüyle de arkadaşlar kurda ciddi sıçramalar görebiliriz. Özellikle iki bin yirmi bir yılı Aralık benzeri olmasa da burada arkadaşlar kurda otuz beş T L'ye doğru ciddi şok hareketler görebiliriz. Aslında projeksiyonumuz neydi? Ekonomi yönetimi seçime kadar, yani iki bin yirmi dört yılı Nisan'ına kadar, Nisan başına kadar kuru burada otuz iki T L seviyesinde tutmayı amaçlıyordu. Ama işte bu son yaşanan İsrail Hamas çatışması bu projeksiyonu arkadaşlar değiştirmiş durumda. Bu yılın sonlarına doğru kurda ciddi şoklar da arkadaşlar bizi bekliyor olacak. İşte Merkez Bankası'nın burada arkadaşlar özellikle yirmi altı Ekim'deki toplantısında alacağı reaksiyon çok çok önemli. Merkez Bankası beş yüz baz faiz ve onun üzerinde bir artış yaparsa bu durum dolar kurunu dengeleyebilir. Aksi ölçekte dolar kurunda arkadaşlar maalesef bu kış ayları itibariyle bir şok görme olasılığımız oldukça yüksek. A B D dolar endeksi uzun süredir bu yükselen kanal içerisindeki yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Ve burada özellikle arkadaşlar yüz beş seksen dokuz bölgesi var. Bu bölgenin aşağı doğru kırılması piyasaları destekleyecek. Özellikle arkadaşlar yirmi bir günlük hareketli ortalama var. Şurada mavi çizgi, işte burası da yüz beş seksen sekiz yüz beş seksen dokuz seviyesinden geçiyor. Bu yönüyle arkadaşlar dolar endeksindeki düşüş piyasaları destekleyecek ve ben burada arkadaşlar dolar endeksinin yukarıda gidecek yerinin az olduğunu ama aşağıda gidecek yerinin fazla olduğunu düşünüyorum ve bekliyorum. Nasdaq'ta bu düşen trendi takip ediyorduk. Burada arkadaşlar buraya geldi. Burayı aşamadı. Tekrar bir gerileme olduğunu görüyoruz. Burada on dört bin altı yüz seviyesi daha önce bakın dirençti. Sonrasında iki kez destek işlevi gördü. Burada on dört bin altı yüz seviyesi önemli destek bölgesi ve yeni giriş burada arkadaşlar düşünülebilir. Bu destek üzerinde kalırsa yukarıda da on beş bin dört yüz bölgesi var, direnç bölgesi. Bu bölgenin aşılmasıyla yeniden on altı bin seviyesine doğru ataklar görüyor olacağız. Dolar T L'de Merkez Bankası'nın yirmi altı Ekim'de alacağı aksiyon çok çok önemli olacak. Burada beş yüz baz ve üzeri bir faiz arttırımı yapılmaması kurda arkadaşlar yılın sonuna doğru bize şokları getirebilir ve burada otuz beşe doğru arkadaşlar bir hareketlilik görebiliyor olacağız. Dolarda yukarıda yirmi sekiz yetmiş altı ilk hedef, ondan sonra da otuz yetmiş dört seviyesi var yapmış olduğum Fibonacci çalışmasında. Euro dolar paritesinde de bu düşen trendi takip ediyorum. Onun dışında arkadaşlar yine şurada yirmi bir günlük hareketli ortalama var. Burası halihazırda bir sıfır altı seviyesinden geçiyor. Bu seviyenin üzerindeki iki günlük kapanış arkadaşlar Euro dolar paritesinde Euro'nun lehine hareketi devam ettirecektir. Aşağıda ise bir sıfır beş seviyesi destek bölgesi.
İsrail ile Hamas arasındaki çatışma borsa üzerinde de olumsuz bir etki yarattı ve burada yedi bin sekiz yüz altmış sekiz bölgesi çok kritik bir bölge. Bu bölgeyi kaybedersek arkadaşlar yedi bin dört yüze doğru bir hareketlilik bizi bekliyor olacak. Yani şuradaki kamburun tamamlanması gerekiyor arkadaşlar. Buraya da baktığımızda şu kamburun tamamlanması bizi yedi bin dört yüze getirebilir. İşte burada yedi bin dört yüz bölgesi turnusol işlevi görüyor. Buraya kadar gelmesi normal ama bu bölgenin aşağı doğru kırılması arkadaşlar borsada tehlikenin çok çok büyük olacağını bize gösterir. Borsa yedi bin beş yüz yedi bin altı yüz aralığına gelip bu bölgede tutunursa arkadaşlar yeniden değerlendirme yapılabilir, yeni alım yapılabilir. Kıymetli metallere toplu şekilde baktığımızda altın ve gümüş yükselirken paladyum ve platinde düşüş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ons altın uzun süredir bu düşen trend altında kalıyordu ve burası aşıldı. Burada arkadaşlar bin dokuz yüz elli bölgesi oldukça kritik. Bu seviyenin üzerinde kalan altının hedefi arkadaşlar yeniden iki bin dolar ila bin dokuz yüz seksen dolar aralığı olacaktır. Burası da elbette kritik. Bu bölgenin aşılmasıyla artık ons altında yılın sonuna doğru iki bin iki yüz dolara doğru bir hareketlilik görebiliyor olacağız. Evet, gram altında daha önceki zirvesi olan bin yedi yüz yirmi üç seviyesini aştı ve artık yeni hedefi arkadaşlar iki bin T L seviyesi. Burada hem dolar T L'de yükseliş potansiyeli artmış durumda hem de ons altında yükseliş potansiyeli artmış durumda. Daha önce biliyorsunuz Eylül ayı sonuna doğru iki bin T L beklentim vardı. İşte burada Amerika'daki on yıllık tahvil faizlerinin artması altını durdurmuştu ve yine dediğim gibi Amerika'daki spekülatif altın ve gümüşe müdahaleler buna izin vermedi. Ancak bastırılan altın ve gümüş daha fazla tutulamayacak. Özellikle iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yıllarında altın ve gümüşte arkadaşlar ciddi kazançlar elde edeceğimizi düşünüyorum. Yine gümüş de arkadaşlar burada spekülatif olarak yirmi nokta yetmiş iki dolar seviyesine kadar gerilemişti. Orada da tekrar bu yükselen kanalın içine doğru bir hareketlilik olduğunu görüyoruz. Gümüşte de yirmi altı yirmi beş bölgesi var. Bu bölgenin aşılmasıyla gümüş arkadaşlar kendisine otuz dolar seviyesini hedefleyecektir. Aşağıda da yirmi iki on dört dolar seviyesi destek bölgesi. Gram gümüş tarafında da ons gümüşteki artış, dolar T L'deki artış yeniden arkadaşlar yukarı yönlü hareketi destekledi. Ve burada da şu düşen trend vardı. Uzun süredir bunu söylüyorduk. Bu düşen trendin kırılımı ile arkadaşlar gümüşte yirmi üç yirmi beş T L seviyesi gram gümüşte hedef olacaktır. Petrolde seksen dokuz nokta yirmi bir dolar seviyesi kritik bir eşik arkadaşlar. Bunun üzerindeki kalıcılık yüz doları hedefleyecek. Bunun altındaki kalıcılık ise arkadaşlar bizi tekrar seksen dolarlı seviyelere götürecek. Bitcoin bu hafta içinde BlackRock'ın E T F onayının kabul edildiğine dair bir haberle arkadaşlar otuz bin dolar seviyesinin üstüne çıkmıştı. Tabii bu haber yalanlandı. Sonrasında Bitcoin aldıklarını geri verdi. Gerçek olmayan bir haberle bile arkadaşlar Bitcoin yüzde on üzerinde artış gerçekleştirdi. İşte bu E T F'lerin gerçekleşmesi durumunda artık düşünebiliyor musunuz? Bitcoin nerelere gider? Hızlı bir şekilde elli bin dolar seviyesini aşacaktır. Bu yönüyle de arkadaşlar iki bin yirmi dört yılı Bitcoin açısından ve diğer altcoin'ler açısından bize önemli fırsatlar sunacak. Ben bu yönüyle kripto para sepetimi yaptım ve arkadaşlar sepetim de burada bulunuyor. Siz de sepetinize on taneden az olmamak kaydıyla eklemeler yapabilirsiniz. Türk borsası Bitlo bizi şaşırtmaya devam ediyor. Burada emtia bölümüne geldiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi arpa token, mısır token ve buğday token listelenmiş durumda. Önümüzdeki dönemde farklı emtialar da listelenecekler. Tarım emtialarını almak için kılı kırk yarıyorduk ve Bitlo bunu bizim ayağımıza getirmiş durumda. Bitlo'ya videonun altındaki referans linkimle gidip kayıt olabilirsiniz ve burada sosyal bölümü var arkadaşlar. O benim referans linkiyle kayıt olduktan sonra benim de Bitlo'daki arkadaşlar sepetimi görebiliyor olacaksınız ve tek tıkla arkadaşlar o sepetimi sizler de alabilirsiniz. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bana ve videoya destek olmak için videoyu beğenip yorumlayabilirsiniz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.